Selamun aleyküm sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Dostlar, bugün arılarımızı baştan aşağı bir kontrol ettik. Biliyorsunuz süzüm yaptık. Süzümden beri fazla bir karıştırmamıştık. 5 tane bir anasız arımız çıktı. Muhtemel yaşlı analardı ya da verimsizdi. Onları halletmişler. Onların analarını verdik. Arkadaşlar, hepimiz biliyoruz artık sonbahar yaklaşıyor. Kışa hazırlıklarımız başladı. Arılarda yapmamız gereken şeyler olmazsa olmaz arkadaşlar, analara dikkat edin. Yaşlı anaları artık öldürebilirler. Çünkü arılar genç anayla kışa girmek ister. Yapmamız gereken ilk başta budur. Arılarda olmazsa olmazı kışa girerken arkadaşlar varroa mücadelesi. Eğer arınızda varroa varsa, hele hele yoğun bir varroa varsa, yani bahara çıkması mucizedir o arının. Bahara çıkamaz. Arının stok durumunu söylememe gerek yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Stok olmazsa olmazıdır. Stokları sıkı tutacağız arkadaşlar. Bunun için artık arıları sıkıştırmamız lazım. Çünkü giderek havalar da artık serinleyecek. Arkadaşlar bu ilk süzdüğümüz kovanlarımızdan birisi. Gördüğünüz gibi muhteşem. Nüfusunda herhangi bir düşme yok. Sevgili dostlar, yani bir 10 gün oldu. 10 gündür aşağı yukarı arı dışarıda çıkmıyor. Çıkamıyor arı kuşlarından. Ama ondan önceki bir 15 gün balı süzdük. 10 gün falan. Arazideki ayçiçek daha geçmemişti. Allah'ıma şükürler olsun. Yani kovanlarda şu anda neredeyse yavru atmaya arının yeri yok. Full balı doldurmuşlar ikinciye. Nasip olursa haftaya bir süzüm daha yapacağız. Çünkü o şekilde kışa sokmamızın imkanı yok. Maşallah kızıma. Gördüğünüz gibi. Oh, altında iki tane çember var. Maşallah. Full dolmuş. Arkadaşlar burada <clears throat> kovanımda anlatmak istediğim açtım. Artık kış yaklaştığı için arılarımızı her gün sıkıştıralım.
Yani eğer ben burada boş ya da işime yaramayan bir çerçeve olsaydı, balı olmayan bir çerçeve hemen alacağım. Yani boşta duran, üzerinde arı basmıyorsa fazla çerçevelerinizi artık kovanlardan uzaklaştırın. Arı dağılmasın. Arı artık sıkışık dursun arkadaşlar. Bu kızımızın kuluçkayı aşağı indirmemiş. Hiç sıkıntı yok. En azından buna da bir ana kontrolü yapmış oluyoruz. İçeride bir ananın olduğunu biliyoruz. Az önceki koyduğum çerçevede günlük vardı. Bunda da kapak var. Keza. Yapıştırmış aşağıya. Maşallah. Neredeyse hepsinde arkadaşlar ortalama ikişer kilo bal rahat rahat var. Arkadaşlar bu kovanımda herhangi boş alabileceğim bir petek yok. Olsaydı onu kovanımdan uzaklaştıracaktım. Hanım şerbetliği işaret ediyor da. Bakalım.
Sakladın oraya değil mi?
Ama yapıştırmış aşağı bakabilir.
Şuradan göstereydik ya, çerçeveye alaydım.
Şerbetliklerim arkadaşlar.
Ten ten ten.
Gördüğünüz gibi burada hazine yatıyor. İsteyen dostlara çok güzel bir şu anda satışı var. Azalmış durumda. Gönderebiliriz. Bu balların satışı mevcut. Bir 20-30 kilo kadar var elimizde hala. İsteyen olursa göndeririz. Dostlarım, durum bundan ibaret. Sevgiye saygıyla kalın. Allah'a emanet olun.
Hadi sağ ol, kolay gelsin.